Niye yalan söylediniz?
Sus. Duyacaklar. Görmüyor musun hallerini? Ellerini kana mı bulasın istiyorsun?
Hayır, elbette istemiyorum. Ama bunun çözümü yalan söylemek değil. Hasan, yani oğlunuz, Cevahir'le işbirliği yapmış. Belki de Miran'a zarar verecekti, kim bilir? Cevahir Fırat'ı vurdu. Baran onu yakalamasaydı kaç kişinin daha canı yanacaktı kim bilir. Cevahir'e yardım etmesinin bir bedeli olmalı. Siz nerede olduğunu biliyorsunuz. Saklamayın.
Gel şöyle. Bak kızım. Ben oğlumu savunmuyorum. Benim derdim diğerlerini korumak. Hasan başına ne geldiyse hak etti. Ama Fırat ya Baran, onu nasıl tutacağız? Daha önce ellerinden zor almadık mı? Biri hapse, diğeri mezara mı girsin? Onları korumak zorundayım ben. Bazen sonu doğru olsun diye yanlış yapmak zorundasın kızım.
Hayır Azade Hanım. Hiçbir yanlış doğruya çıkarmaz. Kötülüğe sustukça canları hep daha çok yandı. Gizli saklı olan her şeyden biz çok zarar gördük. Ben bunu Baran'dan saklamak istemiyorum. Anneyim ben artık. Siz nasıl ki çocuklarınızı düşünüyorsanız ben de oğlumu düşünmek zorundayım. Miran'ı tehlike altında büyütemem. Hatta bunun için de gerekiyorsa tüm köprüleri yıkarım.
Peki kızım. O zaman git söyle. Ama sonucuna katlanmak zorundasın. Sevabı da, günahı da senin boynuna.
Ben Baran'a güveniyorum. O en doğru olanı yapacaktır.
Eğer bugün buradan kurtulamazsam bir daha hiçbir zaman bana kurtuluş yok. Ya yapacağız, ya yapacağız.
Tamam Necati. Hasan'ı görürsen hemen beni arıyorsun. Sağ ol.
Tamam abi sağ ol. Eyvallah. Haber bekliyoruz senden.
Alo Rıza. Hasan'ı gördün mü bu yakınlarda?
Remzi abi merhaba, Fırat ben. Hasan Karabey uğradı mı bugün senin yanına? Tamam abi, tamam.
Alo Süleyman. Bir şey soracağım müsaitsen.
Bulacağım seni Hasan. Kuş olup uçsan da, yerin yedi kat dibine girsen de bulacağım.
Baran! Sana bir şey söylemem lazım.
Bak Dilan, bana yine öldürme, zarar verme diyeceksen boşuna yorma kendini, tamam mı? Bunları defalarca duydum ve hep seni dinledim. Sonuç? Ortada.
Yani bulunca öldürecek misin onu?
Ne yapayım güzelim? Ödül mü vereyim? Bize yaptıkları için teşekkür mü edeyim? Arkamdan vurduğun için sağ ol amca mı diyeyim? Ne yapayım?
Aha yandık. Barınağı kalemi kırdı. Şimdi ölümlerden ölüm beğen Hasan.
Hazmedemiyorum Dilan, anla beni. Düşmanımızın yakınımızda olmasını hazmedemiyorum. Düşmanımızın kanımdan biri olmasını hazmedemiyorum. O Cevahir denen soysuz Miran'ımın yanına yaklaştıysa o hain Hasan yüzünden. Kim bilir daha neler yaptı. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Onu bulmak.
Ben neyi hak ettiğini sormuyorum Baran. En büyük kötülükleri yaptı. Bunu inkar edecek değilim. Ama asıl, asıl sen ne yapacaksın?
Ne gerekiyorsa onu.
Gereken ne? Gereken ne? Açık açık söyle bana. Polise mi teslim edeceksin, dövecek misin, öldürecek misin? Ne yapacaksın Baran?
Düşünmedim. Düşünmek de istemiyorum. Tek isteğim sadece ellerimle gırtlağını sıkmak.
Cevahir nasıl hapse girdiyse o da girsin.
Biliyor musun Dilan? Dışarıdan gelen hiçbir şeymiş. Darbe insanın yakınından gelince içine işliyormuş, içine. Sadece onu bulup gözlerinin içine bakıp hesap sormak istiyorum. Sonra da yaptıklarının bedelini ödetmek. Ölümse ölüm.
İntikam değil mi bu? Böyle yapınca bizim ondan ne farkımız kalacak peki?
İntikam değil. Adalet. Aramızdaki fark da çok net bir şekilde ortada. Biz sadece ailemize sahip çıktık. Arkasından vurmadık.
Azade Hanım haklı olabilir mi? Söylersem bu işten Baran mı zarar görecek?
Neyse tamam. Hadi gel içeri geçelim hadi. Gel.
Kardeşim, siparişler tamam. Kurye gelsin teslim ederiz. Bu da yorgunluk çayı. Eyvallah.
Efendim güzelim.
Harun, sana bir müjdem var.
Ne müjdesi?
Babam fikrini değiştirdi. Harun gelsin bir konuşalım dedi.
Ne olmuş?
Harbiden müjdeymiş ha. E, ta- e, tamam. E, ne, şimdi, ne zaman geleyim? Şimdi mi geleyim ben?
Hemen hemen şimdi. Vallahi bence fikrini değiştirmeden çabuk atla gel, tamam mı?
Tamam geliyorum. Şimdi bir, birkaç sipariş var. Kurye teslim edeceğiz. Ondan sonra gelirim.
Tamam, tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz tamam.
Ne olmuş oğlum anlatsana. Aklım gitti ya. Hayırdır?
Hayır kardeşim hayır. Yasmin'in babası Harun gelsin de konuşalım demiş.
Hadi be. <laughs> Oğlum çok sevindim. Tebrik ederim. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Kenan dayı beni şaşırttı ha. Benim hiç umudum yoktu. Gel bir sarılayım.
Ya ben de şaşırdım bak. Hani son zamanlarda bir olay da olmadı yani. Ne bileyim. Tamam neyse dur çok sevinmedim de.
Aynen.
Bu tanışma da inşallah önceki gibi geçmez ya.
Tamam. Geçmesin.
Aman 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 gel.
Oğlum ne <laughs> yapıyorsun? Yakacaksın kendini.
Ya ben zaten yandım Cevo. Yandım lan.
Dur dur oğlum sakin ol.
Kurye nerede kurye?
Sakin oğlum sakin.
Çok heyecanlandım.
Yanık kolla gitme.
Dur.
Kayınpederin konuşacak seninle.
Dur heyecanlandım ya.